Selamlar herkese. Çok ani gelişen bir video ile karşınızdayım. Bugün on Mart. Ne özelliği var diyeceksiniz. Belki bazılarınız Discord'dan görmüştür ya da beni Twitter'dan takip edenler görmüştür. on Mart böyle hani Mario yazınca o sondaki i ve o böyle on gibi de yazılabildiğinden Nintendo ne yapmış ne etmiş bunu Mario günü olarak e, hafızalarımıza kazıttı. on Mart'ı artık şöyle bir Mario günü olarak kutluyoruz. E ben de hem Nintendo oyunlarını hem de Mario karakterini, Mario karakterini değil de oyunlarını seven biri olarak ya dedim bugün özel bir fotoğraf çekeyim. Evet, video değil. Elimde Mario ile ilgili, Super Mario ile ilgili ne varsa şöyle bir bir araya getireyim. Instagram'a güzel bir fotoğraf çekeyim. Ki çektim de nitekim siz bu videoyu izlerken eğer Instagram hesabımı takip ediyorsanız veya şu an göz atabilirsiniz. Muhtemelen o videoyu, pardon video demişim, fotoğrafı yayınlamışımdır. Ya çok güzel gözüktü gözüme. Madem bu kadar bu arkadaşları bir araya getirdim. Neden bunu hem bir Mario günü kutlaması videosuna hem de bir elimdeki Mario oyunları veya Mario itemları, eşyaları videosuna, koleksiyon videosuna dönüştürmüyorum dedim. Şimdi bunu bayağı raw bir şekilde, yani hiç editlenmemiş, like filan başta destekçi, sonda destekçi mesajları olmadan bir şekilde sallayacağım kanala. Çünkü vakit yok, on Mart'ı geçeceğiz. Bunu hızlı hızlı, bir de çoğunlukla oyun var elimde. Şimdi bu oyunları çok uzun konuşmak lazım. Böyle bir dakikada otuz saniyede anlatılacak oyunlar da değil. Bu yüzden e, azıcık görgüsüzlük gibi olacak ama elimde ne varsa onu göstereceğim. Böyle, böyle algılamazsanız sevinirim. Bir tane amiibom var. Evet, zavallıcık bir tanecik. Ben normalde amiiboları ne böyle çok figür toplayan birisi olmadığım için ne de amiiboları gerçek anlamında amiibo olarak kullanmadığım için, yani bunları sonuçta bazı oyunlarda kullanabiliyorsun, okutuyorsun N F C Reader'a, bazı oyunlarda bonus veriyor. Hiç o tarzda kullanmadım açıkçası. Bu yüzden sadece bir tane aldım. Bunu da uygun fiyatlı diye almıştım. kırk beş elli lira arası bir şey vermiş olmam lazım. Şu anda muhtemelen dünyada bulamazsın bunu bu fiyata. Bir de birazcık Mario olduğundan aldım. Yani diğer karakterlere o kadar da böyle sempati beslemediğim için sanırım böyle bir figürlerine sahip olma ihtiyacı hiç duymuyorum. Şimdi fotoğrafa bakanlar biliyor. Hemen sağ taraftaki kısımdan başlayalım. Şöyle. Umarım netliği kaybetmem. Bu konularda hala acemiyim yani bu kamerayı yeni kullanmaya başladığım için. Şimdi burada bir takım karışık kuruşuk e, Mario oyunları var. Şu sol tarafta tam bir seri halinde Super Mario Luigi serisi var. Oraya birazdan geleceğim. Şimdi şu arkadaşları hızlı hızlı bir geçelim. üç D S'teki New Super Mario Bros. iki. Bunu galiba ikinci el almıştım. Oynadım bitirdim de zaten. Hatta kanalda değil mi ya, bunun kanalda serisi var. Geçiniz. Bunu ta ilk Nintendo D S Lite'ımda oynayıp bitirmiştim. Beyaz olan. Bundan bahsetmişimdir. Yanlış hatırlamıyorsam kuzenime verdiğim beyaz D S Lite olmalı. Ve güzeldi. Bu dev Mario olmak falan gayet eğlenceliydi. Geçtik.
Super Mario altmış dört. Evet, bunu e, bir ara canlı yayınlarda D S ve Wii maratonu falan yaparken oynamıştım ve kesinlikle Nintendo D S'te oynamanızı önermiyorum. Bu oyunun bir adet analoğa ihtiyacı var. Yani üç D S'e takıp oynamanız önerilir. Kesinlikle yalnızca D-pad'e sahip bir alette bu e, çileyi çekmeyin. Yok, oyunun, oyun bunun için dizayn edilmemiş. Ben çok sövdüm ama D-pad'den ötürü sövdüm. Yani bu oyun analogla oynanmalıymış. Bunu çok geç fark ettim. Mario Kart D S var. Bunu çok oynamadım. Şimdi benim adam akıllı bu Mario Kart oyunlarına giriştiğim zamanlar işte üç D S dönemleri. O zaman da yedi hiç almamıştım ve oynamamıştım. Ben adam akıllı sekiz Deluxe'la girdim. Şimdi sekiz Deluxe'ı da bayağı oynadım. Bunu oynadıktan sonra kalkıp D S'tekini dönemem. Ya bu arada sizi on saniye bekleteyim. Pencereyi açık unutmuşum. Şimdi videoyu da kesip biçmeyeceğim ya. Kapattım geldim. Ar- şey, dışarıdan ses falan gelmesin şimdi. Evet, bu saatten sonra Mario Kart D S'e dönemem. Ama yine çok ucuza bulmuşken koleksiyona tabii ki kattım. Super Mario üç D Land. Bunun da <laughs> kanalda serisi var ama bu serinin başlangıcı, hatta tüm seri o kadar derme çatma şekilde kayıt altına alıp yüklendi ki ya bildiğiniz e, bir yere kadar galiba telefonla üç D S ekranına çekmiştim. Bir yerden sonra GoPro ile falan çekmiştim. Yani elde bir teknoloji var ama bu teknoloji üç D S'e henüz e, bilgisayar ekranına yansıtıp e, çekecek e, <laughs> düzeyde değildi. Bu yüzden çok derme çatma şekilde bu oyunun serisinde yaptık vallahi, görüyor musun? Az uğraşmadık ya. Bunu severim. Bu şöyle üç D S'teki o üç D özelliğini güzel kullanıyordu. Yani bir yandan güzel bir oyun, yani ortalama, ortalama üstü diyebileceğimiz bir oyun, bir Mario oyunu. Bir yandan da gerçekten aletin şu üç D özelliğini yeni kullanacak birine çok güzel anlatıyor. Şimdi birazcık arkalardan bir tane e, Augmented Reality kartı var. Bunlardan birkaç tane vardı. Siz hiç kullandınız mı bilmiyorum. üç D S'teki Augmented Reality oyunlarını oynamak için kullanılıyor. Bir adet Odyssey'den tanıdığımız Cappy şapkası. Bunu AliExpress'ten almıştım. Çok pahalıya almadım diye hatırlıyorum ama fiyatını da hatırlamıyorum. Şimdi hiç yalan söylemeyeyim. Buraya ne olmuş ya? Boya gibi bir şey olmuş bu. Ne ara ben bunu kafama takıyorum ulan. Yani kafamın tepe, tepesi beyaz boya ihtiva ediyor olamaz değil mi? Evet, bunu da geçtik. Şimdi arka plana ben Switch'ten şey açmıştım. Ee, Nintendo'nun kendi reklamı vardı bu mağazasında Happy Mario Day olarak yansıtmıştı. Bunu arka plan olarak kullanayım dedim. Ama bunu da geçtik yani Switch'in Mario ile bir alakası yok. Yani var da yok şimdilik. Şunu da kapattım, kenara koydum.
Başka başka başka. Arkadan başlayalım. Şu arkadaşlar bir gelsin. E, Odyssey adı geçti madem, kendisini gösterelim. Super Mario Odyssey. Elimde çok az kutulu Switch oyunu var. Bu da onlardan birisi. üç tane var toplam. Bir Breath of the Wild, bir de Dragon Ball oyunu. Artık adını bile unuttum oyunun. Sadece bu ikisi tabi Almanya'dan aldığım için paket Almanca ama oyunun kendisi İngilizce. Bu da çok güzel. Yani on üzerinden on verdiğim oyunlardan birisi. Bunu geçtik. Sırada en sevdiğim Super Mario oyunu var. Yani Super Mario ile başlayan, isminde Super Mario kısmı geçen en sevdiğim oyun. Super Mario Galaxy iki. Gerek bölüm dizaynı, gerek sana yarattığı challenge, gerek yaratıcılık. Yani bir oyuncu, bir oyun sever şu oyunu oynayıp eğlenmezse, dur bakayım çok iddialı konuşsam mı? Konuşayım ya. Oyun oynamayı bırakırım. O derece. Ön yargısız oynayacak ama. Başka şekilde kabul etmem. Devam. Şu e, arkadaki bebeği alalım sonra... Ay düştü orası. Neyse. Sonra Süper, e, pardon Süper yok, Mario Luigi serisine geçeceğiz. Bu yine ikinci el olarak aldığım, ulan kadraja sığmıyor. E, ikinci el olarak aldığım Mario yirmi beşinci yıl Anniversary e, Edition. Hemen bunun bir içini açalım. Şöyle çok hızlı göstereceğim ama bu kısmı uzatmak istemiyorum. Ay açamadım, görüyor musun? Beceriksizliğe bak. Bunun içinde kitapçık var hatırlıyorum. Bakalım doğru mu hatırlıyorum? Abi çıksana, videodayım hadi. Vallahi inat etti ya. Şöyle iki tane Wii kutusu boyutunda bir şeyler çıkıyor. Bir tanesi Super Mario History bin dokuz yüz seksen beşten iki bin ona kadar olan kısımlar. Bunun içerisinde bir adet kitapçık ve müzik C D'si var. Bu soundtrack. Bu kitapçığı çok hızlı bir geçeyim size. Baya baya e, bahsettiği tarih aralıklarındaki Mario oyunlarından sırasıyla bahsetmiş. Tabi bugün bu yıl otuz beşinci yılı ama bu yirmi beşinci yıla özel bir e, kitapçık. Shigeru Miyamoto'yu görüyoruz. İlk Mario dizaynlarını görüyoruz. Sonlara doğru geçeyim. En son Galaxy ile bitiriyor diye biliyorum. Evet, Galaxy iki ile bitiriyor. Bu e, içinde bir de müzik C D'si vardı. Dediğim gibi bu da Super Mario All Stars. Bu sanki başka konsolda da vardı ya. Bir sürü oyunu içinde bulunduran S N E S'te de mi vardı neydi? Bir sürü oyun var. Tek paket halinde bir sürü içinde şu altta gözüken oyunlar var. Super Mario Bros. Super Mario Bros. The Lost Levels, Super Mario Bros. iki, Super Mario Bros. üç. Bunlar da böyle. Şimdi geldik şu beşliğe.
Eğer yanılmıyorsam bütün Mario Luigi serisi elimde mevcut. Yani beş oyun olmalı. beş oyunda topladım. Zaten bulması en zor olan Partners in Time'dı. Onu da tamamladıktan sonra gerisi nispeten kolaydı. Ha, e, yani Superstar Saga Game Boy Advance oyunu normalde ama üç D S'e remake haline gelince o da artık kolaylaştı bulması. Hatta şu da üç D S'e remake gelmesine rağmen Bowser's Inside Story bulması daha kolay. En azından Partners in Time'e göre. Evet, bu arkadaşlar sırasıyla sayacak olursak Mario and Luigi Superstar Saga, Mario and Luigi Partners, Partners in Time, Mario and Luigi Bowser's Inside Story, Mario and Luigi Dream Team Bros ve Mario and Luigi Paper Jam Bros. Bunlardan Superstar Saga'yı oynadım. Ee, Partners in Time oynadım. Yani bitirdim bunları. Şu an Bowser's Inside Story tabi bir süredir beklemedi ama katıl özel serisi olarak devam etmekte. Bu iki arkadaşa henüz bakamadım. Evet, biraz soluk soluğa yaptım ya vallahi. <laughs> Düşündüğümden hızlı çıkarayım dedim. Gün bitmeden şu videoyu çekeyim, arkadaşlarla paylaşayım dedim. Vallahi çok e, spontane bir video oldu. Araya like isteme falan filan da hiç eklemediğim için artık kusura bakmayın. Ne diyelim, like atanları çok seviyorum. O zaman kendimiz böyle manuel şekilde yapalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinizin Mario günü kutlu olsun. Mario ile ilgili güzel anılarınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Ben az çok bahsettim. Zaten Super Mario ile ilgili hem retro muhabbet olarak hem de başka içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Diğer videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.